Evet, Marmara Üniversitesi kampüsünün, yani Spor, Spor Bilimleri Fakültesinin önündeyiz ve burada e, fakültenin senelerin, senelerdir Beykoz'da olan yerleşkenin Boğaziçi'ne devredilmesi söz konusu ve bunu yerel halk ve buradan mezun olanlar hiçbir şekilde istemiyorlar. Bunu da e, bu tepkileri de dile getirmek adına burada e, eylem değil de işte bir şekilde basın açıklaması yapacaklar. Vallahi senelerdir biz gözümüzü açtık Beykoz'da. Yani gençliğimizden beri burası var. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir insan seli var. Destekler çok iyi. Ee, inşallah bu tepkiler ve basın açıklaması ses getirir ve kampüsümüz olduğu yerde kalır. Ee, Marmara e, Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi inşallah olduğu yerinde kalır. Bakalım neler oluyor, hep beraber gözlemleyelim. Evet, e, eski mezunlardan doksan beş mezun değil mi Aslı Hocam? doksan beş mezunlarından Aslı Hocam yanımda. Benim de antrenör arkadaşım aynı zamanda. E, Aslı, neler düşünüyorsun yani bu kampüsün devredilmesi konusunda Boğaziçi'ne?
Yani kampüsün e, yanında olmak güzel bir şey ama e, bu sebepten dolayı kampüste oluyor olmak bugün için e, üzüntü verici.
Evet.
Çünkü e, daha eski mezunlar da var burada. E, bir basın açıklaması yapılacak birazdan. E, yıllardır hem Beykoz halkına e, hem de e, tüm e, spor camiasına hizmet etmiş olan Marmara Üniversitesi kadar köklü bir kurumun başka bir kampüse, başka bir yere taşınmasına taraftar değiliz. E, İnşallah e, bu yanlıştan geri döneceğini ümit ediyoruz.
İnşallah. Bütün temennimiz o yönde. O yüzden de bir basın açıklaması birazdan yapılacak. Onu da takipte olacağız. E, sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Değil mi Aslı Hocam?
Aynen öyle.
Hadi bakalım neler oluyor.
Herkesin otobüsün arkasında bekliyoruz. Arkaya doğru gelebilir miyiz?
Arkaya doğru gelebilir miyiz lütfen? Arkaya doğru gelebilir miyiz? Yol da kapanmasın. Gelin böyle hocam. Hocam böyle gelin. Buyurun hocam. Hocam buyurun. Gelin böyle. Arka tarafa doğru geçebilir miyiz? Tamam, tamam.
Kampüs bizimdir, bizim kalacak.
Öncelikle saygıdeğer basın mensupları, çevre halkı, Mezunlar Derneğimiz ve Marmara Üniversitesi'nin değerli mensupları olarak hepinize hoş geldiniz demek istiyoruz. Şimdi söz sırası Mezunlar Derneğimizde bildirilerini okumak için Mezunlar Derneği'nden Rami Hocam. Müslüm Hocam.
Duyuyor muyuz şimdi? Evet. Saygıdeğer arkadaşlar, tabii burada bir metin var elimde. Fakat takdir edersiniz ki ben de buranın bir mezunu olarak hem duygularımı hem de metne sadık kalarak konuşmak istiyorum. Sadece statik bir konuşma yaparak bir olayı anlatmak çok e, reel anlamda gerçekçi değil, öyle düşünüyorum ben. Değerli öğretim görevlilerimiz, saygıdeğer spor bilimleri mezunlarımız, kıymetli basın mensupları, sevgili Marmara Üniversitesi öğrencileri, Beykoz Spor Kulüpleri Birliği ve Anadolu Hisarı Kampüsü'nün taşınmaz yer Anadolu Hisarı sakinleri. Burada Anadolu Hisarı kampüsümüzün elimizden alınmasıyla ilgili protesto amacıyla konuşuyoruz. Ve bu toplantıyı bu amaç çerçevesinde gerçekleştirdik. O yüzden hepiniz hoş geldiniz.
Bizler Spor Akademisi, Besyo ve Spor Bilimleri Fakültesi mezunları olarak önünde bulunduğumuz bu alanın sadece bir toprak parçası değil, öğrencisi, mezunu, akademis, akademisyeniyle ve Hisar halkıyla birlikte büyük bir kültürün parçası olduğunu belirtiyoruz. Temelleri bin dokuz yüz yetmiş yılına dayanan bu alan ülkemizi spor kültürünün yaratılmasında öncülük etmiş ve yapı taşlarını oluşturmuştur. Takdir edersiniz ki Gazi Üniversitesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi daha ve Spor Akademisi olarak Türkiye'ye öncü olmuşlardır. Şu anda Türkiye'nin idaresinde, akademik personelinde ve çok önemli konumlarda bulunan yüzde sekseni bu üç üniversiteden mezun olan e, arkadaşlarımız, mezunlarımız görev almaktadır. Bu bir misyondur. Marmara Üniversitesi de bu misyonun üçte birlik payını taşımaktadır. Marmara Üniversitesi, Besyo, köklü geçmişinden vermiş olduğu birçok değerli mezunları, yetiştirdiği öğrencileri aynı zamanda milli takımlarda antrenörlük ve eğitim hizmeti veren uzman öğretim elemanları ile ülkemizin her zaman lider eğitim kurumu olmuştur. Besyo, Türkiye spor kamuoyunu bugüne kadar aralarında dünya ve olimpiyat şampiyonlarının bulunduğu on beş binin üzerinden öğrenci mezun etmiştir. Bizler spor mezunları ve senelerdir spor bilimleri nitelikli alanlara kazandırmak için emek veren öğrencilerimizle birlikte kampüsümüze tenis kortları, olimpik yüzme havuzu, futbol ve voleybol sahaları, fitness salonları kazandırdık. Bu alanlarda Boğaziçi'ne devredildiğinde akıbeti ne olacağı belirsiz taşımakta. Buradan yetkililere soruyoruz. Yüksek maddi değer taşıyan bu yatırımlar ne olacak? Harcanan tüm emek ve maddiyat boşa mı gidecek? Anadolu Hisarı kampüsünün akıbeti Nişantaşı, Haydarpaşa, Bahçeli Evler ve Halkalı gibi mi olacak? Kampüslerimizi keyfi kararlarla devredilenlere karşı mezunlar olarak buradan tekrar, tekrar dile getiriyoruz. Anadolu Hisarı kampüsü sporcu, eğitici ve spor yöneticisi yetiştirmek üzere kurulmuş eğitim kampıdır. Ne uğruna kampüsümüz ve bu alanlar elimizden alınacaktır.
Hisar'a dokunma, kampüse sahip çık. Hisar'a dokunma, kampüse sahip çık. Hisar'a dokunma, kampüse sahip çık.
Eğer tam tersi olsaydı, Güzide Boğaziçi Üniversitesi'nin arazisi Marmara Üniversitesi'ne tahsis edilseydi, mezunlarımızın, halen okuyan öğrencilerimizin mezun oluncaya kadar ve sonrasında tarihe kayda geçecek hikayeleriniz, başarılarınız, sevinçleriniz ve üzüntülerinizi paylaştığınız anılarınızın gelecekte, gelecekte akademisyenlik planlarınızı yok sayılmasına, bu tarihi eğitim ve kültür merkezini kampüsünüzün hiçbir dayanağı olmadan ve herhangi bir bildirim dahi olmadan ilgisiz bir bakanlık tarafından Marmara Üniversitesi'ne verildi diye haber olsaydı, biz Marmara Üniversitesi mezunları olarak bunu reddederdik. Çünkü tıpkı Marmara gibi Boğaziçi Üniversitesi de gelecek nesillere aktarılması gereken tarihi kültürün el değiştirmesini kabul etmezdik. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Rektörlük ve Beykoz Belediyesi'nin almış olduğu bu kararı tanımıyoruz. Karar mekanizmasında öğrencilerin, akademisyenlerin ve mezunların başta olmak üzere üniversitenin tüm bileşenlerinin söz hakkı olmalıdır. Tüm yerleşkeler, tüm yerleşkeler kolektif üretim yapılan bir kültür değeri taşıyan yaşam alanlarıdır. Amacı dışında kullanılamaz ve üniversite bileşenleri sorulmadan devredilemez. Marmara Üniversitesi ile alakasız bir rektör tarafından öğrendiğimiz ve kendi yöneticilerimiz tarafından hala bir açıklama getirilmeyen Anadolu Hisarı kampüsünün devrini ve belirsiz akıbetini kabul etmediğimizi tekrardan sizlerin önünde dile getiriyoruz. Teşekkür ederim.
Üniversitemizin temellerinden olan İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği İstanbul Şubesi Başkanı Yusuf Süleyman Karadağ'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli hocalarım, değerli mezunlar, öğrenci kardeşlerim. Şimdi konu. Bugün burada kampüsümüze sahip çıkmak için bulunuyoruz. Ee, bu ciddi bir tarihi sürecin sonunda buraya geldik. Marmara Üniversitesi bildiğiniz gibi yüksek ticaretten dönüştü. bin sekiz yüz seksen üç yılından bu yana e, gelen bir e, yolculuktur bu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında, ekonomik e, temellerinin atılmasında bizim mezunlarımız ön plana çıkmışlardır. Şimdi derneğimizin bu konuyla ilgili e, kamuoyu duyurunu, duyurusunu sizlere okuyorum.
Kamuoyuna bin sekiz yüz seksen üç yılından bu yana bu toprakların ekonomisine can veren, uzmanlar yetiştirilen okulumuz, bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulan Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak yaklaşık otuz yıl boyunca akademik faaliyetlerine devam etmiş ve Bakanlar Kurulu'nun beş Mart iki bin on iki tarihinde aldığı kararla kapatılarak yerine Siyasal Bilgiler Fakültesi, İşletme Fakültesi ve İktisat Fakültesi kurulmuştur. iki bin on iki yılında Siyasal Bilgiler Fakültesi, İstanbul'un en güzel semtlerinden biri olan Anadolu Hisarı kampüsünde faaliyetlerine başlamıştır. Tarihi Göksu Mesiresi'nin üzerine kurulan kampüs, İstanbul'daki en güzel yerleşkelerden biri olup, nitelikli peyzaj alanları, sakin ortamı, gelişmiş eğitim ve spor altyapısı, İstanbul Boğazı'nın ve Beykoz'un benzersiz imkanları ile ayrıcalıklı bir eğitim mekanıdır. on yıldır öğrencilik yıllarının en güzel aşaması olan fakülte günlerinin güzelliklerini yaşayan, düzenlenen görkemli mezuniyet törenlerinde hayata atılan ilk adım heyecanını tadan mezun ve öğrencilerin elinden ne yazık ki bu muhteşem tesis bir oldu bittiyle alınmaktadır. Marmara Üniversitesi ile her anlamda özleşmiş olan ve özellikle mezuniyet törenleri ve geleneksel Marmara Maratonu ile simge haline gelmiş olan Marmara Üniversitesi Anadolu Hisarı kampüsünün hangi gerekçesi, gerekçeyle olursa olsun üniversitemizin elinden alınıp başka bir üniversiteye verilmesi kararını şiddetle protesto ediyoruz. Bu kararın derhal geri alınmasını talep ediyoruz. Bu kararın geri alınması için yapılacak tüm yasal ve demokratik girişimcilerin destekleyicisi olacağımızı ilan ediyoruz. İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği.
Fakülteler bizimdir, kampüsler bizimdir. Şimdi, şimdi Marmara Üniversitesi Anadolu Hisarı Kampüsü'nün iki fakültesinden spor bilimleri adına Gökçe arkadaşımız, siyasal bilgiler adına da ben konuşacağım.
Biz Marmara Üniversitesi öğrencileri olarak bir gece yarısı Boğaziçi Üniversitesi'nin kayyum rektörü tarafından Anadolu Hisarı kampüsümüzün bizlerden alınarak Boğaziçi Üniversitesi'ne tahsis edildiğini öğrendik. Bu devrin nedeni, kimin talebi olduğu, gerçekten bir ihtiyaç doğrultusunda yapılıp yapılmadığı büyük bir belirsizlik taşımaktadır. Bu devir neden iki buçuk yıllığına tahsis edilmiştir? Bu devirde asıl amaç nedir? Kimler memnun edilmek istenmiştir? Daha önce büyük şüpheler içinde devredilen kampüslerimizin akıbeti günümüzde bellidir.
Bu bağlamda kazançları kimler ne hakla elde etmiştir? Marmara Üniversitesi'nin tek tapulu kampüsü olan Anadolu Hisarı Kampüsü neyin karşılığında verilmiştir? Üniversitemizin tahsisinde olan Göztepe Kampüsü'nün tapusu, tapusunun alınması mı amaçlanmıştır? Bu bir başarı mıdır?
Marmara uyuma, fakültene sahip çık.
Anadolu Hisarı Kampüsü'nde hali hazırda yapılan yatırımlar ne olacaktır? beş yüz milyon Türk lirasına yakın olan hisar değeri bilir kişiler tarafından neden göz ardı edilmektedir? Kampüsümüzün devri neden bu kadar acil bir karara bağlanmıştır? Siyasal Bilimler ve Spor Bilimleri Fakültelerinin gireceği belirli bir kampüs alanı yokken hayali yerleşkelere taşınmamız söz konusudur. Spor bilimlerinin ne kadar süreyle Anadolu Hisarı kampüsünde kalacağı belirtilmemiş, Siyasal Bilgiler Fakültesinin ise, sadece, ise önce Göztepe'ye, oradan daha binalarının temelleri bile atılmamış olan Maltepe kampüsüne taşınması söz konusudur. Siyasal Bilgiler Fakültesini taşımak istediğiniz Göztepe'deki eski Mühendislik Fakültesi binaları depreme dayanıksız olması sebebiyle mühendislik öğrencileri Maltepe'ye taşınmıştır. Bizler bu ülkenin yarınları olarak depreme dayanıksız binalarda eğitim görmeye, oradan oraya sürüklenip lisans eğitimleri boyunca mağduriyet yaşamaya mı sürükleneceğiz? Maltepe'de şantiye halinde olan donanım eksikliği sebebiyle mevcut öğrenci kitlesine bile yeterli imkanların sağlanmadığı fakülteye yerleştirilmek istenen başta Hisar Kampüsü öğrencileri olmak üzere Marmara Üniversitesi öğrencilerinin belirsiz geleceği ile ilgili açıklama yapmaktan daha ne kadar kaçınacaksınız? Öğrencilerin bütün sosyalleşme imkanlarını özelleştirdiğiniz ve yaşam alanlarını sınırlandırdığınız fakültemizin taşınması gündemiyle güne başlamaktan sıkılan Marmara öğrencileri olarak bakanlıkların, rektörlüklerin ve belediyelerin bir gece yarısı tek imzalarıyla ortaya çıkan üniversiteli karşıtı kararlarının tam karşısında olduğumuzu tekrardan haykırıyoruz. Üniversiteler tüm öğrenci bileşenlerinin sosyalleştiği, kendi, kül- kendi kültürünü, geleneğini inşa ettiği, akademisyenleri, öğrencileri ve mezunlarıyla topyekün kolektif üretim yapılan alanlardır. Hangi sebep uğruna üniversitelerimizin peşkeş çekilmesini kabul etmiyoruz.
Ne tek elden çıkan kararları, ne de keyfi uygulama politikalarını, ne de yapılmak istenen kültürün parçalanmasını kabul etmiyoruz.
Hisar
Bizimdir, bizim kalacak.
Boğaziçi Üniversitesi'ne devredecek kampüs karşılığında Boğaziçi Üniversitesi'nden ne talep edilmiştir? Marmara Üniversitesi Spor Bilimler Fakültesi ve Siyasal Bilgiler Fakültesi alanlarında ülkemizin en kalifiye ve en, en başarılı fakülteleridir. Bu başarıyı sağlamış fakültelerimiz içinde bulunduğumuz büyük mağduriyete layık mıdır? Yollanmak istediğimiz kampüs tamamlanmamışken neden beklenmeyip bu denli bir mağduriyete ve oldu bittiye fırsat verilmektedir? Yıllardan beri tadilatta olan kampüsümüzün yenilik çalışmaları yeni bitmiş bulunurken, bu süreçte zorluğu biz çekmişken, tüm bu yeniliklerin neden alakasız rektörler tarafından gaspı söz konusudur? Sürecin bu şekilde işlenmesinden kaynaklı birçok öğretim görevlimiz hayal kırıklığına uğramış ve üniversitemiz bünyesinden ayrılmayı düşünmüştür. Sizler atanmışlar olarak bu kayıpları nasıl telafi edeceksiniz? Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin taşınacağı Göztepe ve Maltepe kampüslerinde öğrencilerin yeterli barınma alanları mevcut mudur? Tüm bu belirsizlik ve şüphelerin giderilmesi ne zaman olacaktır? Ne zaman resmi bir açıklama gelecektir? Yapılacak resmi açıklamalar kimlerin istekleri üzerine olacaktır? Tekrar dile getiriyoruz. Bizler de buradayız. Varız. Bizleri yok sayamazsınız. Bizleri söz karar mekanizmasına dahil etmeden verilmiş bütün kararların karşısındayız. Kampüsümüzü vermeyeceğiz. Hayali kampüsler istemiyoruz.
Hayali kampüsler istemiyoruz. Hayali kampüsler istemiyoruz. Hayali kampüsler istemiyoruz.
Marmara uyuma, kampüsüne sahip çık.
Marmara uyuma, kampüsüne sahip çık. Marmara uyuma, kampüsüne sahip çık.
Kampüsüme dokunma, fakülteme dokunma.
Kampüsüme dokunma, fakülteme dokunma. Kampüsüme dokunma, fakülteme dokunma. Kampüsüme dokunma, fakülteme dokunma.
Evet arkadaşlar.
Öncelikle değerli mezunlarımıza, hocalarımıza, öğrenci arkadaşlarımıza, basın mensuplarına, herkese burada bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılım gösteren herkese teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş. Gençlikte umut var. Vallahi helal olsun. Ama duyurular çok kısa zamanda oldu ya. Ama bunun peşinde birkaç tane daha olur ya. Tabii daha kapsamlı, daha büyük. Tabii. Gir halaya gir. <laughs>